Karar Gazetesi ile devam ediyorum. Sandığa gölge düşürmeyin diyor manşette. İYİ Parti'nin kurşunlanmasının ardından Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı önünde Tem yolunda da silahlar patladı. Silah patladı diyelim, silahlar demeyelim. dokuz el ateş edildiği, iki kovanın da bölgede dokuz milimetre çapında bulunduğu iddia ediliyor. Sandığa gölge düşürmeyin. Bunlar provokatörler ve özellikle sandığa gölge düşürmek için her türlü pisliği yaparlar. Çok dikkat edelim. Vatandaş olarak, halk olarak özellikle bazı şeylere inanmayalım. Valiliğin açıklaması, emniyetin teşebbüsü ve bunlara dikkat edelim. Hiçbir, bakın hiçbir Cumhuriyet Halk Partili gidip AK Parti'nin binasına kurşun sıkmaz. Hiçbir AK Partili gidip Cumhuriyet Halk Partisi'nin binasına kurşun sıkmaz. Kurşun sıkanlar yabancı provokatör ajanlardır. Yani bu açık ve net. Birbirine düşsünler, kavga çıksın, o olsun, bu olsun. Kim istifade eder bu tip işlerden? O yaptırıyordur. Ben söyleyeyim. Yani mağdur olan kimse yaptıran da odur. Kim mağdur oldu? Bakın deyin ki bu yaptırmış. Olay bu. Onların lehine hareket eden birileri vardı. Onlar da yabancı istihbarat örgütleridir. İşte Suriyelilerin arasında karışmış gelmiştir. Afganların arasında karışmıştır. Afrikalıların arasında karışmıştır. Atıyorum işte farklı farklı ülkelerden gelenler arasında karışan istihbarat ajanları olabilir. Buna çok dikkat etmek lazım.